Savaşı demiyorum.
Hı hı.
Çıkış noktaları haklı bir endişe. Hazreti Ali haklı, Hazreti Ayşe haklı.
Evet.
Hazreti Ayşe kan bedeli istiyor. Hazreti Ali iktidarı muktedir değilim diyor. Bana bir süre lazım diyor. Ama daha sonra Nehravan'daki ve diğer olaylar bize şunu gösteriyor. Müslümanların içerisinden Müslümanları vurmak en doğru, kendilerince çizdikleri, vardıkları en doğru yol sistemi içeriden çökertmektir. Çünkü Müslümanlar dış bir güçle savaştıklarında bütün güçlerini toplayabiliyorlar.
Bir kenetlenme oluyor.
Kenetleme oluyor ama içeriden tefessüh etme. Bu tefessüh etme iki türlü olabilir. Siyasi olabilir, iki dini olabilir. Müslümanları değişik gruplara, mezheplere ama birbirlerine merhamet ve insafı unutturacak şekilde bölüştürecek, ayrıştıracak bir mekanizma kuruyorlar. Şimdi işin kötü tarafı şu, sıkıntılı tarafı bu. Biz tabii dünyadaki siyasi hareketlerin Müslümanlara fatura ettiği İslamcı terör yaftasını düzeltmeden önce Müslümanların niye bu hale getirildiğini konuşmamız gerekiyor. Tabii yani Arap Baharı niye yapıldı?
Tabii.
Arap ülkelerinde yaşayan vatandaşlar, gençler, insanlar, halklar, yoldaşlar, hangi tarifi bakış tarzınıza göre değişiyor. İktidardaki kendilerini sömüren, çoğu asker kökenli veya çoğu belli aşiretlerden gelen liderleri alaşağı etmek için kurulmuş olan birer hareket gibi gördük. Netice itibariyle çoğumuz bazen alkışladık. Ama bugün acaba Libya'dakiler, bugün acaba Irak'takiler, bugün acaba diğer ülkelerdekiler gidenleri arıyorlar mı aramıyorlar mı diye sormak lazım onlara.
Doğru.
Çünkü Arap Baharı bizlere kahır sundu. Maalesef zafer sunmadı netice itibariyle. Çünkü o baharı başlatanların gayesi halkın kendisinin iktidara gelmesi değildi. Tamamen kendi kontrollerinde olan aşiretlere şuna buna değil de tamamen dış ülkelere bağlı olan idareciler Arap ülkelerinin başına gelsinler. Aralarına müthiş bir milliyetçilik duygusu koyalım. Birbirlerinden kopsunlar. Osmanlı'dan sonra tesbih tanesi gibi dağılmış olan bu güçler, yani İslam ülkeleri tamamen birbirlerine düşman olsunlar. Sadece dağılsınlar değil. Bir de düşman olsunlar. Biz hudutsuz bir İslam ülkesi coğrafyası ararken demir perdelerle örülmüş olan bir İslam coğrafyasıyla karşı karşıya geldik. Tabii bu operasyonun sebebi özellikle Rusya'nın Batı için bir endişe olmaktan hızla uzaklaşması, yeni bir düşman, yeni bir güç, Batı'yı da bir araya getirecek yeni bir endişenin ortaya çıkması lazım. En büyük endişe, en zinde endişe, en büyük güç, dinine en bağlı toplum Müslümanlardır.
Müslümanların varlığı bir güçtür. Çünkü Müslümanlar altına hükmedebilirler. Müslümanlar petrole hükmedebilirler. Müslümanlar dünyaya hükmedebilirler. Çünkü misyoner kullanmadan yayılan tek din İslam dinidir. İslam dininin geleceği önü çok açık, çok,
Peki hocam İslamiyet işte Batı'ya da hakim olacak korkusu mu o zaman?
yani günün birinde mutlak manada hakim olacak zaten. Bunun yani şeyin faydası yok. Ölüme engel olamazlar.
Baskıların.
Olacak olan şeye engel olamazlar. Bu din bütün dünyaya yayılacak günün birinde. Ama o endişe var. Şimdi bu endişe sadece siyasi bir endişe olsa İslamofobi oluşmaz. Bu endişenin fiili, pratiğinin olması gerekir.
Evet.
O pratiğin olması için de canlı bombalar gerekiyor. İnsanların canının yanması gerekiyor. Kiliselere saldırı gerekiyor. Havralara saldırı gerekiyor. Eş zamanlı camiye saldırı gerekiyor. Pazar yerlerine saldırı gerekiyor. Batı'nın canı yanınca Batı rahatsız olur. Batı demokrasiyi mi arıyor, hürriyeti mi arıyor acaba? Ben endişeliyim, bu konuda çok tereddütlerim var. Bizler doğru bir tavır aldığımızda, demokratik bir adım attığımızda Batılıların birden rahatsız olduğunu görürsünüz. Halbuki onlar güya demokrasinin merkeziydiler. Öyle bize anlattılar yıllarca, özgürlüğün merkezi. Fakat bu özgürlüğü İslam alemi için değil, İslam alemi için sürekli kan, kaos, tek şartla o kan onlara dokunmayacak, sıçramayacak.
Evet.
Şimdi Müslümanların bu konuda tabii ki büyük hataları var. Müslümanların oturup konuşmaları gerekiyor.
Bir de kendimize bakalım.
Kendimize bakmamız lazım. Yani ben bir Almanı, bir Fransızı, bir Hollandalı'yı yadırgamıyorum. Niye yadırgamıyorum? İslam alemi denince akıllarına ne geliyor? Afganistan geliyor. Pakistan geliyor. Dökülen kanlar geliyor. Tarumar edilmiş olan merkezler geliyor. Suriye'de yıkılmış olan bombalarla 1 milyon yakın insan öldü. Biraz uzağa gidiniz, Irak-İran Savaşı'nda 2 milyon insan öldürüldü. Batı son derece rahat, güzel bir hayat tarzı var. Güzel bahçeleri var. Sağlık sistemi oturmuş. Tatillerini yapıyorlar. Mutlu bir yuvaları var. Evlatları mutlu son derece. Ama İslam alemine biçilen manzara, bombalarla ölen çocuklar bizim çocuklarımız.
Evet.
Tahribata uğrayan topraklar bizim topraklarımız. Ölen insanlar bizim insanlarımız.
Vatansız kalanlar yine bizden.
Yine bizden, bu rahatsız etmiyor onları. Yani içlerinde herkes aynıdır demiyorum. Mutlaka Batı içinde vicdanlı olanlar var. İslam'a düşman olmadan Müslümanı tanımaya çalışanlar var. Ama beyin takımı ki %5 düşünür, %95 uyur.
Evet.
Sistem öyledir zaten. O %5 işi çok iyi kontrol edebiliyor. Medyayı çok iyi kullanabiliyor. Ve vermesi gereken manşetleri çok güzel verebiliyor.
Burada tabii biz buna odun taşıyan insanlarız, bu ateşe. Bakın mesela,
Hocam burada peki şeyi sorayım bir de. Bir Müslüman hani zaman ne yapmalı? Yani dediğiniz yerden devam edelim ama bunu da ekleyerekten. Yani tamam biz buna alet olmayalım ama tarihte işte belki son 200-300 yıldır oyun kurulmuş.
evet.
Ve biz bu oyunun bir parçası olmak zorunda gibiyiz yaşamak için. Oyunu biz kurmamışız ama biz Müslümanız. Bir Müslüman ne yapmalı o zaman? Bir Müslüman şahsiyeti olarak bu oyuna nasıl dahil olmamalıyız?
Öncelikle tabii devletlerin bu konuda çok etkin olması gerekir. Yani dünyada İslam ülkeleri bugüne kadar ya aşiretten gelen liderlere teslim edildi ya askerlere teslim edildi.
Evet.
Onun için İslam alemi bütün problemlerini hasır altı etti. Oturup konuşmadılar Müslümanlar. Dinin özünden kaynaklanan aşırı bir iltimas var Müslümanlar arasında. Tolerans var yani. Hazreti Peygamber'in Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatini idare ederken, idare ettirirken, onlarla muamele ederken son derece toleranslı, çok sevecen, çok duygusal, çok yumuşak, affedici. Yani bugün Hazreti Peygamber bizi görse, bunlar hangi dine mensuptular, camiler olmasa, secdemiz olmasa bizden şüphe edecektir. Çünkü ondaki feraset, ondaki güzellik, ondaki nezaket hakikaten düşmanına karşı, biraz sonra belki örnekler vermem gerekebilir, düşmanlarına karşı göstermiş olduğu tavırlara bakıyorsunuz. Allah Nebisi'nin Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı ve yaşattığı İslam ile bizim aramızda büyük farklar var.
Hı hı.
Müslümanların öncelikle bu konudaki önder, din konusunda düşünenlerin, devleti idare edenlerin beraber oturup konuşmaları gerekir. Neyi konuşacağız? Bugün için söylüyorum. Meydana gelen mezhepsel hareketler. Bu Şia Sünni hareketini de kastediyorum. Sünni dünyanın kendi içindeki hareketlerini de kastediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.